Bizim alacağımız çekici marka hangi marka arkadaşlar? Hemen şu an gözünüzün önünde zaten Mercedes-Benz. Burada çekiciler bayağı bir çoğalmış arkadaşlar. Bizim alacağımız çekici nerede? Şimdi ona bir bakalım. iki bin on beş model bir tırımız olacak. Bu ne? iki bin altı model diyor. üç yüz altmış altı K. Across değil. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kürşat, kanalıma ve yeni bir Truck Simulator Ultimate bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandan beri Truck Simulator Ultimate oynamıyorduk. Çünkü biliyorsunuz ki oyuna çok fazla güncelleme gelmiyor. Haliyle güncelleme gelmediği için de çekmeye değer çok fazla bir olay yok arkadaşlar. Anca böyle yeni bir çekici alacağımız zaman bu videoda olacağı gibi ya da oyunda farklı olaylar olduğu zaman bunları sizlere göstermek için videosunu çekiyorum. Bugün de sizlerle beraber yoğun bir istek üzerine bir tane çekici alacağız. Bu çekicimiz gerçekten çok bilindik, çok güzel ve çok kaliteli bir markanın çekicisi arkadaşlar. Videonun dışında ben bu çekiciyi almak istemedim çünkü bu markanın arkadaşlar oyunda lisansı olduğu için bizzat kendi showroom'u da var. Sizlerle beraber bu showroom'a gideceğiz ve çekicimizi alacağız. Daha sonrasında çekicinin iç dizaynını, tasarımını, dışını, sürüşünü, fiziklerini elimden geldiğince bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Uzun bir süreden beri birkaç tane arkadaşımız bu çekiciyi benden ısrarla almamı istiyordu. Abi videosunu çek, kanka videosunu çek, al incelemesini yap. Bizler de bu çekiciyi almak istiyoruz. Çünkü arkadaşlar oyunda bu çekicinin fiyatı oldukça yüksek bir derecede ve hani para verip biriktirip ya da nakit çekip bu çekiciyi almak istiyorsanız pişman olmak istemezsiniz. Memnun olmayacağınız bir şey almak istemezsiniz. O yüzden arkadaşlar ben de böyle oyunlarda değişik araçların, değişik modların videolarını çekiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. O arkadaşımıza bir söz vermiştim. Tamam dedim, ben bu çekiciyi alacağım, videosunu çekeceğim, incelemesini elimizden geldiğince yapacağız. Fakat parası çok yüksek olduğundan dolayı bana birazcık zaman lazım demiştim. Sizler takipte kalın demiştim. Bugün de arkadaşlar o sözüme istinaden bu videoda bu çekiciyi alacağız. Umarım keyifli ve güzel bir video olur. İzlerken keyif alırsınız. Videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lafı fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen dilerseniz videoya başlayalım. Fakat sizlere kısa bir fikir danışmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Car Parking Multiplayer ikinin yenisi çıkmıştı zaten. Bununla ilgili bir tane videoyu kanalda paylaşmıştım. Fakat Car Parking Multiplayer güzel bir oyun olmasına rağmen ben çok oynamadığım için çok fazla oyunla ilgili tecrübem yok. İkincisi çok yeni bir oyun ve bazı hatalar, bug'lar olacaktır. O yüzden arkadaşlar ben birinci oyununda, yani daha eski olan oyununda bir seriye başlamak istiyorum sizlerle beraber.
Bu seriye başlayacağız arkadaşlar. Hatta benim arkadaşım da bunu oynamaya yeni başladı. Oyunla ilgili çok fazla bilgimiz yok. Elimizden geldiğince arkadaşlar sizlerin de destekleri, yorumları doğrultusunda oyunda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Eğer seriyi beğenirseniz devamını da zaten kanalda paylaşırız. Hatta sizlerle beraber de oynayabiliriz. Fakat Car Parking Multiplayer ile ilgili bildiklerinizi, tecrübelerinizi muhakkak tavsiye şeklinde yorumlar kısmında bekliyorum. Bunu da arkadaşlar sizlere buradan açıklamak istedim. Şimdi dilerseniz yavaştan videoya başlayalım. Hepinize keyifli seyirler. Garajımıza geldik. Şimdi galeriye gireceğiz. Showroomlara bakacağız. Sizlere aracı göstereceğim ve daha sonra satın alacağız. Burada hemen Tofaş'ımızı görüyorsunuz zaten. Bu da biliyorsunuz D L C bir araçtı. Daha birçok model var arkadaşlar D L C'de. Onunla ilgili videoları da zaten kanalda paylaşmıştım. Bu arada sizlere şunu söylemek istiyorum. Yaklaşık yedi yüz doksan K paramız var. Tırın fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz yetmiş K falan olması gerekiyor. Pahalı bir tırdı. O yüzden arkadaşlar tıra çok fazla modifiye yapamayacağız. Hatta bu video stok haldeyken sizlere göstereceğim. Sürüşünü yapacağız. Daha sonraki videolarda, bölümlerimizde de tıra birazcık modifiye çekip yine bir tane video çekeriz o tırla. Kamyon satıcılarına giriyorum. Burada görüyorsunuz zaten Mercedes ve Scania'nın şu an lisansı olduğu için kendine ayrı bir showroom'u var. Diğerleri arkadaşlar hepsi bir yere toplanmış. Bizim alacağımız çekici marka hangi marka arkadaşlar? Hemen şu an gözünüzün önünde zaten Mercedes-Benz. Burada ilk bu showroom olayı geldiği zaman hatırladığım kadarıyla çok fazla tır yoktu. Scania'da mıydı o tam hatırlamıyorum ama burada çekiciler bayağı bir çoğalmış arkadaşlar. Bizim alacağımız çekici nerede? Şimdi ona bir bakalım. iki bin on beş model bir tırımız olacak. Bu ne? iki bin altı model diyor. üç yüz altmış altı K. Across değil. İlerlemeye devam ediyorum ve evet işte arkadaşlar yeni alacağımız çekici şu an ekranda karşınızda duruyor. Bu çekiciyi alacağız kankalar ve bunun incelemesini bu videoda yapacağız. Yeni tırımız umarım çok hayırlı olur, güzel olur. Güzel paralar kazanırız bu tırla beraber. Şoförlerimiz zaten çalışmaya devam ediyorlar ve bize para getirmeye devam ediyorlar. Hatta bu parayı bu kadar kasmamda şoförlerimizin emeği gerçekten büyük. Çekicimizin özelliklerine bir göz atalım kısaca satın almadan önce. Axor bin sekiz yüz kırk L S dört çarpı iki iki bin on beş model diyor. Motor gücü arkadaşlar dört yüz bir H P'ymiş. Motor torkuna bakıyoruz iki bin diyor. Motor hacmi on iki litre diyor. Yakıt tankı ise dört yüz litreymiş. Arabamız hiç de fena değil arkadaşlar. Araba dedim alışkanlık olmuş. Çünkü sürekli araba simülasyon oyunları oynuyoruz genellikle. Çekicimiz gayet iyi durumda gözüküyor arkadaşlar. yedi yüz seksen K karşılığında bu çekiciyi satın alıyorum.
Evet, aracınızın satıcıdan garajınıza transfer süreci başlatılmıştır. En kısa sürede garajınızdan aracınıza ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar garajımıza bir gidiyoruz. Şuradan hemen bir geçiş yapalım. Geçişimizi yaptık ve nerede arkadaşlar? Mercedes-Benz. Bu Mercedes benim oyundaki ilk Mercedes çekicim arkadaşlar. Daha önce ben hiç bu oyunda Mercedes almamıştım. Man'ımız var, Volvo'muz var, Scania'mız var. Bir tane de D A F almam gerekiyor aslında. Önümüzdeki günlerde de bir tane D A F alabiliriz. Çünkü D A F'ı da seviyorum. Evet, özellikleri zaten sizlere göstermiştim. Şöyle kişiselleştir bölümümüz var yine. Buradan boyaları vesaire yapabiliyoruz. Hatta ben şuradan sadece boyasını değiştireyim. Çünkü bunlar ücretsiz arkadaşlar. Daha öncesinde ben bunları satın almış olduğum için bu boyalara para ödemiyoruz. Ücretsiz bir şekilde seçebiliyoruz. Bu Mercedes'e yeşil de yakışıyor. Şu tarz krem rengi de yakışıyor. Hangi renk yapsak? Şuradan bir krem rengini seçelim. Çok fazla modifiye yapamayacağım bu bölümde. Çünkü zaten paramızı görüyorsunuz. on K'ya yakın paramız kaldı. İşler kısmına bir bakacağım kankalar ve bu arada bir dakika. Arabanın acaba kendine ait navigasyonu var mı? Ona bir bakmamız gerekiyor. G P S var mıymış? Arabamızın içi bu şekilde arkadaşlar. Gayet teknolojik, güzel duruyor. iki bin on beş model olmasına rağmen gayet hoş bir tasarımı var. Arabamızda navigasyon göremiyorum ama çok da sıkıntı değil. En düşük navigasyon on K'dan başlıyormuş. Bizde de arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz K var. Yani yüz lira eksik maalesef. Neyse şuradan geri çıkalım. Onu bir şekilde hallederiz. Ben hemen işlere bakayım arkadaşlar. Oradan kısa mesafeli bir iş bulalım ve daha sonrasında da yolumuza yeni tırımızla beraber çıkış yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi teslimatı aldık. Hatta şöyle görüyorsunuz. Dorsemiz hemen orada duruyor. Potasyum taşıyacağız ve Gate Group'un işini yapacağız. Firmamız Gate Group. Ve Diyarbakır'a bir yolculuğumuz olacak. Çok fazla bir kilometre yolumuz yok. Fazla uzun süreceğini sanmıyorum. Aracımız Mercedes Axor iki bin on beş model. Çok da eski olmayan bir tır. Gerçi bayağı bir yılları devirmiş ama ben iyi performans sergileyeceğinden eminim. dört yüz on H P'lik bir araç. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Tamamen stok halde bir araç ve biz bu aracın sadece rengini değiştirdik. Yeşille krem rengi arasındaydım. Krem de bence hoş durdu. Yeşil olsaydı da hoş duruyordu zaten. Şöyle bir iç kısma bir geçelim. Aracımızın içi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hatta bir aydınlatmamız var mıydı? Şurada bir yakalım onu da.
Işığımızı da şöyle bir açalım arkadaşlar. Bakın gayet güzel, hoş duruyor. Sade bir tasarımı var. Buna tabi ilerleyen videolarda arkadaşlar sizlerle beraber modifiye yapabiliriz. Biliyorsunuz modifiyelerimiz de oluyor böyle. Oyundaki seçenekler doğrultusunda modifiyelerimizi de yapıyoruz. Şimdi yavaştan bir aracımızı çalıştıralım. Aracımızın zaten içi falan güzel. Dış tasarımı da güzel. Sonuçta Mercedes. Mercedes zaten kalitenin adresi arkadaşlar. Biliyorsunuz otobüsü, arabaları, tırları gerçekten harika. Çok kaliteli. Şöyle motor çalıştır diyelim. Motorumuzu çalıştırdık. Ön tarafta zaten dijital bir göstergemiz var. Onun dışında normal göstergeler de var. Şöyle gaz verelim. Bir gidelim arkadaşlar. Hemen dorsemizi alalım. Potasyum taşıyacağız. Şöyle bir geri vitese alayım. Birazdan zaten hep beraber aracın fiziklerini, sürüşünü göreceğiz. Kullanımı rahat mı? Fizikleri nasıl? Biliyorsunuz bu güncellemelerle beraber fizikleri de düzenlemişlerdi. Dorsemiz bağlanıyor. Çift dorse gideceğiz. Benim en sevmediğim dorse modellerinden bir tanesi. Umarım yolda herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Bakın çift dorsemiz. Potasyum taşıyoruz. Rotamız oluşturuldu. Şöyle yavaştan bir çıkalım arkadaşlar. Aracın içinde maalesef ki kendi navigasyonu yok. O biraz bizi sıkıntıya sokacak gibi. Şimdi şuradan arkadaşlar yavaştan bir çıkalım. Çok fazla hızlı gitmemeye çalışacağım çünkü çift dorse birazcık sıkıntı. Şöyle duralım, kapı açılsın. Açıl hocam. Aynen, kapımız açıldı. Diyarbakır'a arkadaşlar yolculuğumuz var. Şimdi bu araç tır olduğu için tabii ki de top speed falan yapmayacağız. O tür şeyler denemeyeceğiz. Sadece fiziklerine bakıyoruz arkadaşlar. Sürüşüne, rahatlığına bakıyoruz. Zaten araç Mercedes olduğu için konfor açısından hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Birazcık dışarıdan sürelim. Bu arada trafik neden hiç yok? Ben onu merak ettim şu an. Oyunda çünkü bildiğim kadarıyla trafik ayarlarını yapamıyorduk. Yoğunluğu vesaire ayarlayamıyorduk. Şu an yol bana bomboş geldi. Birazcık şöyle dışarıdan sürelim. Daha sonrasında arkadaşlar aracın içine geçeriz. Navigasyonumuzu da bir açalım.
Biz nereden gideceğiz? Soldan gideceğiz. Soldan umarım gelen giden yoktur. Ben şöyle bir aracın içine gireyim yavaştan. Sıkıntı yaşamayalım. Sanal aynamızı da bir açalım. Sağ tarafı rahat bir şekilde görelim. Çünkü ben oyunda sanal aynaya bakmadığım zaman arkadaşlar, normal aynaya baktığım zaman sağ tarafa kafasını komple döndürüyor karakter ve bu da beni şaşırtabiliyor, yanıltabiliyor. F P S yine birazcık sıkıntılı ya. F P S benim düşük arkadaşlar. Genellikle oyunlarda benim F P S'ler hep düşük oluyor. Şöyle sinyalimizi verelim. Gelen giden var mı? Yok. Yol müsait. Şeride doğru geçiş yapalım. Sağ tarafa geçmeyeceğim. Şerit zaten sol tarafa dönecek büyük ihtimal. Belki de dönmez, bilmiyorum şu an. Ama araç gerçekten güzel arkadaşlar. Bakın. İç tasarımı vesaire bunlar gerçekten iyi olmuş. Zaten ben bu oyunun modellemelerini, tasarımlarını, dokularını seviyorum. Bazı oyunlar kadar gerçekçi olmasa da, atıyorum bir Truckers of Europe gibi gerçekçi bir yapıda olmasa da birazcık arcade'e kaçmış bir simülasyon oyunu diyebiliriz bu oyun için. Benzinimiz var mı? Arabayı zaten yeni aldık arkadaşlar. Benzin durumumuz gayet iyi. Şöyle tın tın orta şeritten gidelim. seksen doksan arası iyidir. Da benim acilen bu tıra bir tane navigasyon takmam lazım. Bu modifiye kısımlarını zaten ileriki videolarda yaparız. Onda sıkıntı yok hiç. Biraz maddi sıkıntıya düştük arkadaşlar bu Truck Simulator Ultimate'de. Çünkü oyunda çok aktif değilim yani. Neredeyse hiç aktif değilim. Yollar sürekli aynı yollar olduğu için oyun bana pek cazip gelmiyor açıkçası. Sürekli aynı yollarda gidiyorsunuz. Aynı lokasyonlar. Beni biraz sıkabiliyor. O yüzden ben bu oyuna çok fazla girmiyorum maalesef. seksen yedi kilometremiz kaldı. Tünele giriyoruz. Telefon çekmiyor şu an. Lütfen daha sonra deneyiniz. Şöyle bir dışa geçsek yine. Bakın tüneldeyiz arkadaşlar. Şöyle farlarımızı da açalım. Aracın tasarımı falan gayet güzel arkadaşlar. iki bin on beş model ama bayağı bir hoş duruyor. Umarım bir yere girmem. Yandan da araba geliyor şu an. Çift dorse birazcık zorluyor insanı. Tünel birazcık uzun bir tünelmiş. Anca çıkıyoruz tünelden.
altmış kilometrelik yolumuz kaldı. Diyarbakır'a gidiyoruz. Hedef Diyarbakır. Potasyum götürüyoruz. Potasyum ihtiyacı varmış herhalde. <laughs> Tırın içine girdim şu an. Kamera hatası. Bildiğiniz dorsenin içine girdim arkadaşlar. Şöyle bir iç kameraya geçelim artık. İç kamera daha iyi. Şimdi sağ tarafa bir dönüşümüz var ama burası bayağı bir virajlı bir yer ve bizde çift dorse var. Bayağı bir dikkat etmem gerekiyor. Arabaya hasar vermemem gerekiyor. Dorseye hasar vermemem gerekiyor. Birazcık şöyle yavaşlayalım. Zaten burada hız sınırı elliymiş. Dorseyi herhangi bir yere takmadan, bariyerlere sürtmeden şuradan dönüşümüzü alalım. Güzel bir şekilde arkadaşlar virajı geçtik. Tırı herhangi bir yere çarpmadan, dorseyi bir yere takmadan otuz kilometrelik bir yolumuz kaldı. Mercedes zaten bayağı iyi arkadaşlar. Ben çoğunluk olarak Scania ve D A F sevdiğim için bu zamana kadar hiç Mercedes almamıştım oyunda çekicisini. Ama Mercedes'in kalitesi de zaten ayrı bir noktada. Yollar çok sıkıntı ya. Bu yollar beni sıkıyor acayip derecede. Çünkü sürekli aynı yollar. İnsan bu tür simülasyon oyunlarında birazcık farklı yollar görmek istiyor. Farklı yerlerden geçmek istiyor. Şimdi on kilometremiz kaldı. Bakın retarderımız da var haliyle. Kaç kademe ki bu? bir, iki, üç, üç. üç kademelik de bir retardar çekici de mevcut arkadaşlar. Bence gayet yeterli. Tatmin edici. Şöyle bir sinyalimizi verelim. Buradan şimdi birazcık geniş dönüş almam lazım. Çünkü dorse bayağı bir sıkıntı. Şu an bayağı bir geniş dönüş aldığımı düşünüyorum aslında ama çift dorse normal teslimat diyelim. Şu an hiç bunu geri geri park etmekle uğraşmayacağım. Şu an biz döndük mü hocam? Bir yerlere takmadan dorseyi dönüşümüzü yaptık. Güzel bir şekilde arkadaşlar. İç kameraya tekrar geçsek mi? Geçmeyelim bence. Dışarıdan park edelim. Bitirelim olayı. Diyarbakır'a geldik arkadaşlar. Zaten yakınlarında bir yerlerdeymişiz. Şöyle bir düz yanaşalım. Düzlemesine parkımızı yapalım ve daha sonrasında da videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Olmadı mı? Yok. Birazcık daha gitmem lazım.
Şimdi. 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 Nasıl yanlış yön ya? Hocam diklemesini yapacağız ya zaten parkı yani. Ya bu oyun bana kafayı yedirtecek arkadaşlar. Bu mobil oyunlar beni delirtiyor. E daha demin ben durdum o kadar kaç kere katmanlı katmanlı duruş yaptım yani. Niye böyle oldu ki şimdi? Ya bu çift dorse arkadaşlar bayağı bir sıkıntılı yani. Güzel güzel sürdük şu an. Şu hale bak. Yılan yapıyoruz. Yılan. Dorseyi bıraktım galiba ben orada. Neyse bir daha gelelim. Bir oyun hatası oldu sanırım. Şuradan bir daha çıkalım.
One hour later.
Ben düzlemesine yanaşmadım orada. Düzlemesine yanaştım. Birazcık bekledim hatta. Daha neyini kabul etmiyorsun ki? Ters yön diyorsun. Ben zaten en başta girer girmez seçmişim orada düz park yapmayı. Bak böyle giriyorum hocam, tamam mı? Bak düzlemesine giriyorum, oyun kabul etmiyor. Yani arada böyle arkadaşlar saçmalıklar olabiliyor. Bak şimdi dümdüz girdim ben yine buraya. Tamam mı? Park ettim. Park ettim işte, tamam, şu an tam noktadayım yani. Daha ne? Daha ne hocam, daha ne? Sonunda arkadaşlar parkımızı tamamladık. Geç oldu ama güç olmadı. Bu çift dorse gerçekten kanserlik bir olay arkadaşlar. Hiç sevmediğim bir dorse tipi ve sizler de bence uzak durun. Hiç bulaşmayın yani. Çift dorsenin parkı ayrı dert, dönüşleri ayrı dert, virajları ayrı dert. Tek dorse candır abi. Buraya kadar arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yavaştan videonun sonuna gelelim artık. Elimden geldiğince sizlere yeni çekicimizi tanıtmaya, göstermeye çalıştım. Sürüşüne baktık. Yeni çekicimizle bir sefer attık. İç kısmını gösterdim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kanalıma hala abone değilseniz kanala abone olup bana destek olmayı ve videoları beğenerek de bana motivasyon sağlamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.